Başbakan Binali Yıldırım, Türkiye'ye resmi ziyaret gerçekleştiren İngiltere Başbakanı Theresa May'i resmi törenle karşıladı. İkili Çankaya Köşkü'nde gerçekleştirilen görüşmelerin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. ABD Başkanı Donald Trump'ın mültecilerin ülkeye girişini yasaklaması ile ilgili soruyu cevaplayan iki lider şöyle konuştu.
Well, the United States is responsible for the United States policy on refugees. The United Kingdom is responsible for the United Kingdom's policy on refugees, and our policy on refugees is to have a number of voluntary schemes to bring Syrian refugees into the country, particularly those who are most vulnerable, but also to provide significant financial contribution to support refugees in countries surrounding Syria.
ABD kendi mülteci politikalarından, İngiltere de kendi politikalarından sorumludur. Mülteci meselesindeki duruşumuz bir program çerçevesinde bir kısım Suriyeli mültecileri ülkemize getirmek. Özellikle de en savunmasız olanları, aynı zamanda Suriye'nin çevresinde bulunan ülkelerdeki mültecilere yardım ve finansal destek sağlamak.
Bu sorunu yok sayamayız, görmezden gelemeyiz. Duvarları da yükselterek bu işi çözemeyiz. Bu işin çözümü daha fazla işbirliği, sorun olan bölgelerdeki sorunu çözmek için daha fazla irade.
Bu arada Türkiye ile İngiltere arasında Milli Muharip Uçak Projesi TFX'i geliştirmeye yönelik çerçeve sözleşmesi imzalandı. 125 milyon dolar değerindeki anlaşmaya Türkiye adına TAİ Genel Müdürü Temel Kotil, İngiltere adına ise BAE Systems CEO'su Graham King imza attı. İmza töreninde başbakanlar da hazır bulundu.